Audio Jungle.
Normal olmak.
Bana inan öyle şeyler olmadı.
Ankaralı olmak.
La kardeş yalan söylüyorsan bütün Ankara üstümden geçsin yani. Makineye ne mi olmuş? Ağzına sıçmışsın makinenin pasaklı karı. Ama çözüm belli. Kalgon. Baba, bugün bir kedinin üzerinden geçip etlerini parçalayıp sonra da yedim.
Afiyet olsun.
Neyse bir bardak daha içeyim bari. Fazlası çarpıntı yapıyor. Dokanıyor dokanıyor. Dokanacak vallahi dokanacak. Kızlar, ojeleriniz çabuk kurumuyor mu? Mesaj çekemiyor musunuz? Çözüm belli. Avrupa'da müzik anlayışı iken Ankara'da neden oluyor abi?
Uğur git baban çağır da gel dedim sana.
Baba, annem çağırıyor. Bulaşık yıkamaktan sıkıldınız mı? Elleriniz tahriş mi oluyor? Çözüm belli. Bulaşık makinesi alın abi, yapacak bir şey yok yani.
Normal olmak.
Kardeşim görüşürüz, dikkat et kendine.
Ankaralı olmak.
Kardeşim Allah'a emanet, göte mukayyet ol. Ben var ya elimi sallasam ellisi. Ay götüm, seçim otobüsünden halkı selamlayan parti başkanısın ya sen. Mal! Ailemin olduğu şehirde okuyamam. Özgürlüğüme düşkün biriyim ben. Ay götüm, dağlar kızı Reyhansın ya sen. Mal!
Adresi ver oğlum, geliyorum, yoldayım ya, neredesin?
Kardeş A blok. Blok A blok, tamam mı?
Normal olmak.
Oğlum bu akşam maçta sizi ezeceğiz ya.
Ankaralı olmak.
La oğlum sizin kafanızda top diye oynarım, hayırdır yani.
Ankara'nın en büyük problemi nedir sizce?
Melih Gökçek'tir.
Ama pişki. Olmuyor işte, buysa bitsin.
Barış ne olur beni terk et.
Barış? Lan oğlum hayırdır, Barış kim lan? Baba okulu bırakıp torbacı olmaya karar verdim.
Okulu bırakma oğlum, torbacı da olacaksan okumuş torbacı ol.
Tamam kardeş siz gidin pavyona, ben gelmiyorum. Gripim grip, hadi öptüm. Şapşirişkom çok hastayım ben. Anne birazdan kızlar gelecek, evi boşaltsana.
Kalk git şuradan be.
<laughs> Anne. Yok aç değilim, yemeyeceğim ben anne. Çünkü aç değilim. Uf, istemiyorum, yemeyeceğim.
Zıkkımın peşinde yemeyeceğim, yemeyeceğim işte, bana ne, yemeyeceğim.
Evet bir pizza bir kola, başka bir şey yok. Hayır sus istemiyorum. Tatlı istemiyorum. İstemiyorum ya. Ya bir pizza bir kola vereceksin işte. Abacım Allah. Demek öyle. Anlıyorum, evet anlıyorum. Canım kapı çalıyor kapı. Tamam tamam arayacağım ben seni.
Hayatımdaki fazlalıklara siktir çekiyorum. Ay götüm. Sen daha eyeliner.
Baba okul bana göre değil. Ben özgür biri olmak istiyorum.
Leyla banyodaki sopayı bir getir.
He operaya gidelim diyorsun. Polis bastı evi. Arayacağım ben seni.
Anne! Abi ünlü olmak nasıl bir duygu? Yarrak. Ay götüm. Karı gördüm, karıyı gör var ya.
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları.
Geçen mahallede yürüyorum, yok mu şu mahalleyi Cyrus Kayrus topa binip sallanan kar. Alemeleri dil atıyor. Dedim senin ağzına sıçarım ha. Aşkım ne yapıyorsun? Babaannene adamı yapıyorsun. Kapat kapat. Kapat.
Kardeş mevzuyu gördün mü?
Hila.
Kardeşim merhaba. Tunalı'ya nasıl gidebilirim?
Beyefendi buradan yukarı doğru gideceksiniz.
Rica ederiz.
Onlar da.
Bu alet RAM'i 4 katı kadar daha fazla hızlandırır.
Biz de format atabilir misiniz?
Amına bile koyarız geç.
Normal olmak.
Oo güzel laf.
Ankaralı olmak. Anne ne koydu la? Be!
Seni ben amına koyayım. Ödümü koparttın, elim ayağım birbirine dolaştı. Çalsana kapıyı.
Divine Magic. Allah. Scary Cam. Anne bak. Ses cevap verme. Cevap ver bana. Verme diyorsun. Taş olursun. Yattı onlar, elleme elleme. Uyusunlar. Evde miyim? Abi kardeş manyağım ben. Gerizekalıyım hatta. Ev telefonuyla dışarı çıktım. Kabloyu da kendime taktım. Kapat la kapat. Mal. Geçen yolda yürüyorum. Karşıdan bir kız geliyor. Görmem. Şöyle baktım. <laughs> Dedi ciğerini koydu. <laughs> Dedim lanet karısı. İndim arabadan. Çıktım emaneti. Lan dedim. Kuşlar özgür ötsün diye. Fışkiyeler kırılmasın diye. Hayat bayram olsun değil mi anne?
Sana her gün bayram, Allah'ın delisi.
Sağ ol.
Geçen gagalı bir lavuk geldi, şekil yapıyor. Konuşuyor. Dedim kardeş sen hayırdır lan? Melis çekiyorum.
Hayır çekme. Sonra çek ama ya şimdi değil.
Welcome to Ankara. Ankara is very beautiful city in the world. The most famous mahalle Hıdırlık, Yeni Doğan, Çin Çin. Darıya bak. Atom musun, parçaladın bizi be.
Arabadan in.
Ciddi misin lan?
Siktir git arabadan git.
Anca van çekiyorum bir örüyor.
Böyle konuşma, düzgün konuş diyorum sana, düzgün.
<laughs> Abi aslında şuradan mı gitsek? Abi şuradan mı gitsek? Geçen kuzenime kız istemeye gittik. Babası da verdik git dedi. Ben de ne bileyim bir heyecanla. Pınarbaşı vurma vurma. Vermediler sonra.
Arda.
Gel, gelmeyenleri özleyelim.
Biz de.
Hayat bir filmse bacını sikeyim gülümse.
Ey ruh, eğer geldiysen. Oğlum ayakkabıları çıkarmadan çöpe bir at. Hadi la canlı yerim. Aşkım tabii Berkecan dans kursuna gidebilirsin. Arkadaşın sonuçta. Tamam öpüyorum. Boz neydi lan?
What? Evet aşkım, yarın beraberiz.
Uğur bornozum nerede?
Aşkım yemin ediyorum ablam kapatma dur.
Ne oldu lan?
Ya sergiye gidelim mi yarın akşam?
Oo benim teyzem acayip ölmüş, nasıl ölmüş lan?
Normal olmak.
Kardeşim üzülme, sen daha ne layıksın.
Ankaralı olmak.
La kardeş kara gibi ağlama la, o kız zaten kahpeydi la. Abi tatlılıktan ölmüyorsan beni ne yapsınlar?
Seni bir siksinler kanka. Seni bir siksinler de kendine gel. <laughs> Amına.
Bak hele şunlara bak nasıl top oynuyorlar. O kadar parayı bana verseler bırak topu komple sahaya sokarım kaleye. Püf, ayağın kopsun. Sen niye sağ sol elektrik saçıyorsun ya? Ne diyor anlamıyorum ki zaten. La kardeş bu Akın Hepcan ne biçim adam la, gelmiş cocumuyor mocumuyor, ne biçim hareketler la. Ama nasıl tatlı, kral bildiğin kral. Anneciğim elimi fuadı çok acıyor.
Ya git bunaltma beni be.
Anne ya ama çok acıyor.
Kopsun.
Beni bıraksana diye bir de pezevenk. Yolcu.
Bir bakalım ben kimim?
Lan dur lan! Lan dur amına!
Erkekler niye aldatıyorsunuz ya? Aldatmayın.
Seninki geldi, sakın bakma. Saçlarınıza. Of anne! Onu... Bakma bakma. Sen bakma. Anne bak damarıma vururum yemin ediyorum bütün börek kan olur anne bak. Şşş.
Kayar mayar salak salak geç koş öyle.
Ankara deniz yok ya, nasıl yaşıyorsunuz? Niye yaşamak için su mu lazım? Balık mıyız biz ha? Kaçtır işte. Dedim kardeş sen hayırdır la, benimle konuşurken önce bir indir dememle adam bana bir koydu bayılmışım. Oğlum karıya bak lan. Of annen terörist bir bomba gibi kız doğurmuş be.
O nasıl bir laf atmak amına koyayım ya.
Oğlum.
Normal olmak. Ankaralı olmak. Normal olmak.
Kardeşim az sessiz olur musun lütfen?
Ankaralı olmak.
La kardeş başını iyisin lan. Ne darladın la? Faruk ne diyeceğim lan sana? Bu klozetteki senin mi? Bayağı adam gibi bir şey, onun eli kolu var. Kavga olsa abimiz diye çağırırız. O ne la öyle?
Arabayı arkadan vurdular.
Çünkü beynin yok.
Bir de önden vurdular.
Sen hep vurduruyorsun. Oo.
Çocuk musun sen?
Çelik ayna.
Melih sanırım deprem oluyor.
Şaka yapıyorsun. Ben de diyorum niye saçlarım böyle sarsılıyor? Bozulduğunu biliyordum ya. Ay biliyordum.
Öleceğiz. Geçen mahallede oturuyoruz birbirleriyle. Tip geldi bile, tövbe estağfurullah değişik bir şey. Dedi Çakar bakkal nerede? Dedim kardeş şurada ama sen gene bir dikkatli.
Aa, şuraya bak süper olmuş. Hiç kapatmayın. Elinde telefon hiç baktığın yok.
Anne bir öpeyim.
Lan dur!
Bayağı elit bir aileyiz biz. Günde iki Starbucks'a gideriz yani. Karamel macchiato olsun, white chocolate mocha olsun. Ama ben çay seviyorum.
Normal olmak.
Ankaralı olmak. Geçen Can Çekin'le oturuyoruz. Dedim abi çekin yaptın mı Can Çekin falan. <laughs> La eli bir ağırmış, 2 hafta kolumu hissetmedim. Abo. Ne konuşacağım lan abinle? Terk ediyorum seni, verme abini falan.
Mükremin abi nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Kızlar, saçlarınız çabuk kurumuyor mu?
Gideceğiniz yere geç mi kalıyorsunuz?
Çözüm belli.
Abi seni terk etseydi.
Bir anda gitseydi. Ne olurdu?
Anasının amı olurdu. Ne olurdu abi? Anasının amı.
Abi kızlar hazırlansın, hemen çıkıyoruz. Efsane olacak.
Kızlar hazır mısınız? Ama hala hazır değilsiniz. Çay, börek bu.
Kardeş sen hayırdır la oğlum, sen kimsin lan?
Bir tutsaydınız şey yapmasaydınız.
Çapraz yatıyorum yatakta.
İyi bokuyorsun, aferin. Az öteye kay ya.
Canım ne isterse onu yapıyorum.
Tamam lan az kay. Kardeş bebeleri geldi dedim, hayırdır lan. Ama nasıl tatlı çocuklar, özür diledik sonra.
La kardeş başını yesin, bir çare oldu la bu.
What does the fuck say? Ding ding ding. Ay, sikeyim. Berat boynum tutuldu Berat. Oh, siktir.
Kanka şuradan sağa gireceğim.
Aynen. Biliyorum. Kanka düz gideceksin.
Aynen kanka şuradan düz.
Kanka buradan U çekeceksin.
Biliyorum amına.
Anne, Cem Adrian mı ben mi?
Sen tabii ki.
Normal olmak.
Aşkım bana trip atma lütfen.
Ankaralı olmak.
Kızım sen nerede la bana falan ne filan da konuşuyorsun, senin o kemçik ağzını dökerim ha.
Ankara'nın bağlarda.
Aşkım beni seviyor musun?
Tabii ki de seviyorum.
Tamam, birazdan abim gelecek.
Benim teyzem bir ölmüş, nasıl ölmüş ama.
Hayatın anlamını senin gözlerinde buldum. İyi ki varsın.
Demek yerine kıza ne yapıyorsun la kardeş dersen tabi terk eder mal.